Toplumda bilinenin aksine disleksi aslında bir hastalık değildir. Disleksi tam olarak bir zihinsel süreç farklılığıdır. Yani disleksi bireyler olaylara farklı bakarlar, farklı görürler. Dolayısıyla bazı konuları farklı algılarlar. Eğitim programcıları olarak disleksi bireylere uygun eğitim programları geliştirmemiz gerekir. Şöyle bir örnek verebiliriz. Disleksiler iOS işletim sistemiyle, diğer bireyler Android işletim sistemiyle çalışır diyebiliriz. Bizler bu bireylere uygun eğitim yazılımları geliştirmezsek bu bireylerden verim alamayız. Dolayısıyla özellikle öğretmenlerin, ailelerin ve toplumun disleksi konusunda farkındalıklarının yüksek olması gerekir. Disleksiler elbette ki başarılı olabilirler. Einstein, Thomas Edison, Mozart gibi ünlü bilim adamları ve sanatçıların disleksi olduğu unutulmamalıdır. Eğer uygun eğitim alırlarsa disleksi bireyler herkesi şaşırtacak kadar başarılı olabilirler.